Ders bitmiştir. Emre Topoğlu Bu yazı Aralık 2019'da Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren İdris Soylu Yakın zaman önce hayatın ne kadar da hızlı geçtiğini tespitle akıp giden bir akşam muhabbetinin tam ortasına buldum kendimi. Konuşacak bir şey olmadığından mı yoksa gerçekten zamanı tutmaya çalışıp başarısız olanların arasında mı kalmıştım emin değildim. Bu önermeleri destekler nitelikte bir cümle çınladı kulaklarımda. Zaman ne çabuk geçiyor değil mi? diye seslendi ortaya birisi. Bu çok sıradan, belki de her gün farklı ortamlarda, farklı sebeplerle dile getirilen bu ifade başka diyarlara seyahat biletim olmuştu çoktan. Sonrasında muhabbet yeni bir kanal bulmanın coşkusu ile derinleşti. Son tahlilde hayat çok hızlı geçiyor, ölüm yakın tespiti ile akşamı noktaladık. Gece uyku ile olan mücadelemde birçok an ve anı ayrı ayrı canlandı yüreğimde. Kimi zaman gülümsetti, kimi zaman hüzünlendirdi. Hakikaten zaman ne kadar da hızlı geçiyor diye iç geçirdim kendi kendime. Ancak zaman bu kadar hızlı geçerken değişen sadece insanlar, şehirler ya da binalar değildi sanki. Düşünceler, inandıklarımız, değerlerimiz de değişiyor hatta bazıları yok oluyordu. Sanki iki avcumuz arasından akıp giden kum taneleri gibiydi her şey. Bu düşüncelerle yine zamanı kaybederken elimde akşamdan kalma biletle geçmişe yolculuğa çıkmıştım bile. İşte bu hikayemiz tam da burada başlıyor. Yaklaşık 11-12 yıl önce hayalimdeki mesleğe ilk adımı attığım dönemlerdi. Anadolu'nun tam bağrından kopup gelen öğrenciler aileleriyle kayıt için geliyorlardı. Ben de o yıl kendi bölümümde birinci sınıfların danışmanı olarak görevlendirilmiştim. Kayıt yaptıran öğrenciler ders seçimi için danışmanlarına gelip kağıtlarını imzalatıyorlardı. O gün her zamankinden yoğun bir küt. Sanki öğrencilerin biri giriyor, biri çıkıyordu. Kimi ailesiyle, kimi yalnız başına gelmişti ama hepsinde yeni bir maceraya başlayacak olmanın ve kendi ayakları üzerine durmaya çalışmanın heyecanı vardı. Zamanı yine bu şekilde tüketirken, açık kapının hemen kenarında bekleyen ve içeriye girmeye çekinen bir hanımefendi gördüm. Biraz eğilip, ''Buyurun lütfen, nasıl yardımcı olabilirim?'' diye seslendim nezaketle. Çekingen bir edayla ile yaklaştık atınacağız. Açık olan kapıya vurarak kızımı getirdim kayıt için diyebildi. Buyurun lütfen diyerek içeri davet ettim ama kızını görememişti. Kızınız diye sordum şaşkın bir ifadeyle. Gelsene kızım diye seslendi. Kendinden emin yolunu bulmuş bir ses tonu ile kapının arkasında duran ve utancından ellerini birbirine kavuşturmuş olan yavrusunu bir ceylan ürkekliğiyle iki adım attı kızcağız. Hoş geldin adın ne senin diyerek başladık muhabbeti. Tam bir Anadolu kadını gördüm karşımda. Evini tek başına sırtlamaya çalışmış tüm zorluklara rağmen Ayşe anne. Muhabbet ilerledikçe tam da istediğim gibi hocam hitabından nispeten yaşamında genç olması sebebiyle oğlum hitabına terfi etmiştim durumlarının oldukça sıkıntılı olduğunu, hatta memleketinden buraya kayıt için gelirken dahi borçlandığını öğrendim. Epeyce tanımaya çalıştım kendilerini. Ne de olsa danışmanı olacaktım bu genç kızın. Ayşe anne ayrılırken çaresizlik içinde, ''Evladım, kızım sizlere emanet. Sahipsiz komayın onu olur mu?'' dedi. ''Elimizden ne gelirse?'' diyerek karşılık verdim. Bu söz üzerine kızına döndü. Hocalarının sözünden çıkma diye tembihledi. Tam vedalaştık ki anne kitaplar diye sordu kısık bir ses tonuyla genç kız. Okul başladığında gelip alırsın kitaplarını buradan diye konuyu hızlıca geçiştirdi. Vedalaştık ve beraberce boş koridorlarda kaybolup gittiler. Zaman hızla geçiyordu ve bu genç kızın hem danışmanı hem de hocası olmuştu. İlk zamanlara kıyasla yurtta kalıyor ve hiçbir ders kaçırmıyor. Ancak zaman ilerledikçe daha az görmeye ve hatta bir süre sonra hiç göremez olmaya başlamıştım. Başka derslere de girmediğini öğrenince ilk karşılaşmamda onunla konuşmak için hazırlandım. Ancak benim dersime de gelmemişti. Belki de hastadır dedim arkadaşlarına sordum ama cevap alamadım. Uzunca bir süre gelmedi. Göremedim onu. Meraklandım ve yurda haber gönderdim. O gün derse girdiğimde yine gözlerim onar. Koca amfide ama yine görememiştim. Dayanamayıp yine mi gelmedi diye seslendim. Aslında hiç tarzım olmayan bu davranışım sınıftakileri şaşırtmıştı. Soru ve akabinde gelen sessizlik sonrası bir genç kız ayağa kalktı. Buradayım hocam diye seslendi. Şöyle bir baktım. Ayşe annenin kızı değildi karşımda duran. Neredesin sen derslere de gelmiyorsun diye sordum sinirle ne yapayım sıkılıyorum diye alaycı bir tavırla cevap verdi bana. Bu cevapla beynimden vurulmuşa dönmüş ve o sinirle biraz ağır konuşmuştum. Sonra üzüldüm. Kalemi yavaşça bıraktım. Ders bitmiştir diye seslendim. Ders bitmişti çünkü. Ben dersimi almıştım. Sonra mı? Sonra uzunca bir süre kendini, özünü kaybetmek üzere olan bu kızımız ile uğraştık hepimiz. Çok şükür kendine geldi. Hatta okulunu bitirip işe bile girmiş. Ben mezun edemeden ayrılmak zorunda kaldım üniversiteden. Ama annesinin mutluluğunu hocalarımdan dinlemiştim. İşte bu hikaye bana hep bugün içinde bulunduğumuz durumu anlatıyor. Aslında biz de o genç gibiyiz bu hayatta. Ve zaman içinde bazı değerlerimiz yok olup gidiyor. Ne demek istedi bu şimdi diyorsunuz değil mi? Demeyin öyle zira hepimizin hatta her düşüncenin ve her davanın bir Ayşe annesi vardır bu hayat. Üzülmesinler. Hasılı kelam bize özümüzü kaybettirmelerine izin vermeyelim.